Merhabalar, ben Bilgin Metin, Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Siber Güvenlik Merkezi projesinde yöneticiliğini yapıyorum. Bugün konumuz bilgi güvenliği, siber güvenlik ve siber olaylar. Ee, bu alanda hangi gelişmeler var, bizi neler bekliyor? Çok kısaca bu konular hakkında bilgi vermek istiyorum. Her şeyden önce şunu hatırlamamız gerekiyor ki bilgi güvenliği disiplinler arası bir alan. İlk bakışta baktığımız zaman bilgi güvenliği, hackerlar, sistemlerdeki zafiyetler var. Bu zafiyetler suistimal ediliyor. Bu sanki ilk bakışta bir bilgisayar mühendisliği konusu gibi gelebilir. Halbuki bu konuya çok farklı farklı bakış açılarından yaklaşmak gerekiyor. E, işletme bakış açısıyla yaklaşırsak eğer konuya, siber güvenliğin artık işletme riskleri içerisinde ele alınması gerekiyor. Ve şirketlerin stratejilerinin içerisinde bilgi güvenliğinin, siber güvenliğin bir rol oynaması gerekiyor. Şu an baktığımız zaman siber savaşların ortasında yaşıyoruz. Ülkeler arasında bir gerginlik olduğu zaman bu aynı şekilde siber arenaya da yayılıyor. Ee, çok büyük e, siber olaylar olduğunu ülkeler arası görüyoruz. Dolayısıyla uluslararası ilişkiler alanında e, ya da e, e, diplomatlarımızı düşünelim. E, bizim diplomatlarımızın bugün siber güvenlik bilmesi gerekiyor. Uluslararası arena ile ilgilenen hukukçuların e, siber güvenlik bilmesi e, gerekiyor. Baktığımız zaman tüm etrafımız kablosuz sistemlerle çevrili ve sinyaller bir şekilde etrafımızda iletiliyor. Böyle düşünecek olursak elektronik mühendisliğiyle de alakasını ortaya koymuş olabiliriz. İşte bu şekilde çok geniş bir açıdan ele alındığı zaman bilgi güvenliği kurumlarda sağlanabiliyor. Bu konudaki riskler azaltılabiliyor. Çok kısa bir şekilde biz iki bin on yedi yılından beri bu alanda çalışmalar yapıyoruz. iki bin on yediden beri bu zamana kadar e, çeşitli zirveler düzenleyerek üniversitemizde öğrencilere bir haftalık siber kamplar veriyoruz ücretsiz olarak.
Ve inşallah bu e, önümüzdeki yaz aylarında da e, bir yaz kampı yapacağız. Aynı şekilde ülkemizdeki ulusal siber güvenlik eylem planına baktığımız zaman üniversitelere düşen roller var. Bunlardan birisi de kamu siber farkındalığını arttırmak. Bu sebeple biz bu zamana kadar çok sayıda çeşitli zirveler düzenleyerek kişisel verilerin korunması ve siber güvenlik alanında faaliyetlerde de aynı şekilde bulunduk. Şimdi baktığımız zaman bu siber güvenlik alanına artık hani öyle bir hale geldik ki bizi koruyacak siber güvenlik şirketlerinin dahi hacklendiğini görebiliyoruz. Yani bunlardan dünyadaki en önemli e, baktığımız zaman siber güvenlik şirketlerinden birisi FireEye firmasıdır. Ve bu firmada bir hack olayı yaşandı baktığımız zaman. E, o zaman bir siber güvenlik şirketi bile hacklenirken biz neye güveneceğiz? Nasıl güvenliğimizi sağlayacağız? Nasıl bir bakış açısına sahip olmamız gerekiyor? Sonra ortaya şu çıktı. E, gündeme düşen bu olaydan sonra Amerika Hazine Bakanlığı'nın hacklendiğini ve e-maillerinin yaklaşık üç hafta bir ay boyunca izlendiğini, sistemlere sızıldığını haber aldık ve iyice şok olduk. Baktığımız zaman bugün Amerika bir siber güç. Nasıl böyle bir olay başına gelebilirdi ki? Ve burada az önce söylediğim gibi işte Amerika'daki yetkililer bu olayın arkasında Rusya'nın olduğu konusunda yorumlarda bulundular. E, baktığımız zaman açık açık Amerika Dışişleri Bakanı e, Rusya'yı suçladı bu konuyla ilgili olarak. Demek ki burada öyle bir hale geldik ki hükümet destekli siber olayların da yaşadığımızı görüyoruz. E, baktığımız zaman hani bu olayların arkasında e, böyle devletler de var. Peki devletler olmadığı zaman bile sistemlerde öyle zafiyetler çıkabiliyor ki mesela Microsoft'un sistemlerinde bir zafiyet çıkmıştı ve Microsoft'un üç bin tane sunucusunda çok kritik bir zafiyet olduğunu gördük ve hani basına yansıdığı kadarıyla baktığımız zaman otuz bin tane organizasyon, onların e-mail sistemleri bu zafiyetten etkilendi. Firmaların elektronik posta adreslerine girilebildi. Yani baktığımız zaman ufacık bir zafiyet tüm firmaları geniş bir şekilde etkisi altına alabiliyor. E, tüm bu olayların başlangıcı nasıl olmuştu? Baktığımız zaman işte SolarWinds firmasının e, sunucuları yönetme amaçlı olan bir yazılımı vardı. İşte bu sistemin hacklendiğini gördük. Hacklenen bu sistem e, daha sonra çeşitli güncellemelerini bu sistemi kullanan firmalara yaydığı zaman zararlı yazılımların o kurumlara e, iletildiğini ve bir şekilde e, tüm firmalara zararlı yazılımların geldiğini düşündük.
e, gördük. Demek ki artık siber güvenlik öyle bir olay ki biz elimizden geleni yapsak bile bizi koruyan sistemler dahi hacklenebiliyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bir risk bakış açısında bulunmamız gerekiyor. Tabii bu arada konuşmamı yaparken dikkat ettiniz. Bazen işte siber güvenlik dedim, bazen bilgi güvenliği dedim. Siber güvenliği etrafımızı saran dijital sistemlerin güvenliği olarak düşünebiliriz. Bilgi güvenliği ise bilgi içeren her türlü e, bilgi varlığını kapsar. Örnek vermem gerekiyorsa ben bir toplantıda bir, ufak bir kağıda not aldığım zaman bu bilgi güvenliği e, kapsamında ele alınırken onun fotoğrafını çekip ile, dijital bir ortama aktardı, aktardığım zaman bu e, siber güvenlik konusu haline gelir. Demek ki e, bu siber güvenlik ve bilgi güvenliği dediğimiz zaman bu konularda bu işin temeli üç ana noktada ele alınır. Bilgilerin gizliliğinin sağlanması, bunun çok aşikar bir konu bu. Ee, özellikle kişisel veriler zaman çağında yaşıyoruz. Kişisel veriler özellikle korunmadığı zaman kurumları çok büyük cezalar bekleyebiliyor. Ee, baktığımız zaman artık dijital çağda, dijitalleşmede sistemlerin kesintisiz bir şekilde çalışması, sürekli hizmet vermesi çok önemli. Bir siber saldırı olup iş kesintileri ortaya çıktığı zaman işletmeler bundan çok büyük zarar görüyor. Fabrikalarda üretim durabiliyor. Teslimatlar zamanında yapılmayabiliyor. Dolayısıyla kesintisiz çalışma, sistemlerin erişilebilirliği yine çok önemli. Bütünlük dediğimiz zaman ise sisteme girilen bilgilerin ancak yetkili kişiler tarafından değiştirilebilmesi çok önemli hale geliyor. Demek ki aslında bu konuştuğumuz tüm konuları biz gizlilik, e, kesintisizlik ve bütünlük olarak e, inceleyebiliriz. Ve biz de bunu akılda kolayca kalabilmesi için K G B ile temsil ediyoruz. Kesintisizlik, gizlilik, bütünlük. İşte şu şekilde de gördüğümüz gibi burada e, eskiden o James Bond filmlerinden C I A ajanları bir tarafta, K G B ajanları bir tarafta, hep bunlar gizlilikle ilgili konulardır. Bir akılda kalıcı olması için kesintisizlik, gizlilik ve bütünlük kavramlarını K G B olarak kısalttım. Peki bu, bu şartlar altında biz neler yapmalıyız? Nasıl bir yaklaşımla siber güvenliği, e, siber güvenliği yönetmeliyiz? Artık burada siber güvenliği yönetmek yerine bir yönetişimden bahsediyoruz. Nedir o zaman yönetişim? Yönetişim dediğimiz zaman burada Artık ne demiştik? İş stratejilerinin, dijitalleşmenin bir parçası olarak e, bilgi sistemlerin bunlara hizmet edecek şekilde yapılandırılması gerekiyor. İş stratejilerin içerisinde bilgi güvenliğine önem verilmesi gerekiyor. Bilgi güvenliği dediğimiz zaman artık burada tüm ilgili tarafların üzerine düşen roller var. Çalışanlarda düşen roller var. Biz bir şirketi düşündüğümüz zaman bu şirketin iş yaptığı çeşitli partnerleri var. Siz bir şirket olarak devletle iletişim halindesiniz. Yasalara uymanız gerekiyor. Oradaki uyumluluğu sağlamanız gerekiyor. Dolayısıyla bazen şirketler iş yaptıkları partnerlerinin hacklenmesinden de etkilenebiliyorlar. Bu neye benziyor? Siz bir apartman dairesindesiniz. Kapınıza çelik kapı koydunuz. Pencerelerinizde demir var. Her türlü güvenliği aldığınızı düşünüyorsunuz. Fakat yan daireye hırsız giriyor ve balkondan hırsız bir bakıyorsunuz sizin dairenize girmiş. Aynen artık siber güvenlik ele alınırken tüm ilgili tarafların bu işe katılımının da düşünülmesi gerekiyor. Ve buradaki en önemli hedeflerimizden birisi kurumsal riskleri azaltmak. Artık e, siber güvenlik riskleri kurumsal risklerin içinde ele alınmadığı zaman ve çok büyük bir siber saldırı olduğu zaman siber saldırganların hedefi çeşitli fidye taleplerinde bulunmak. Şu an baktığımız zaman bir KOBİ'nin, e, Bitcoin'in de şu an geldiğimiz noktadaki değerine bakacak olursak böyle bir e, üç dört Bitcoin ödediği zaman yaklaşık bir milyon liralık bir zarara uğradığı zaman bu bir KOBİ'nin önümüzdeki yıllarda yapması gereken tüm yatırımlarını etkileyecektir. İşte bu şekilde e, bir yaklaşımda bulunarak bu riskleri nasıl azaltabilirim, hangi önlemleri almam gerekir diye düşünmem gerekiyor. Eğer bu bilgi güvenliği içerisinde e, işletme stratejileri ele alınmadığı takdirde alınan önlemler de çok da etkili olmayabiliyor baktığımız zaman. Yani burada siber güvenlik dediğimiz zaman e, siber peki hangi adımların atılması gerekiyor? İçinde yaşadığımız ortamda siber saldırının her an ortaya çıkabilecek bir risk olduğunu düşünmek gerekiyor. Bu yüzden bir siber olay müdahale planı dediğimiz şeyin çok öncesinden hazırlanması gerekiyor. Bir siber olay olduğu zaman ne yapılacak? Hangi basın açıklaması yapılacak? Bir siber olay olduğu zaman önce kime haber verilecek?
Çünkü bir siber olay olduğu zaman e, acil olarak işte kolluk kuvvetlerine e, pol, e, baktığımız zaman emniyet amirlerinin siber şubesine haber vermek gerekiyor. Aynı şekilde bir siber olay olduğu zaman dışarıya bir veri sızıntısı varsa yetmiş iki saat içerisinde Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na haber verip böyle bir veri sızıntısı olduğunu bildirmek gerekiyor. Dolayısıyla siber güvenlik dediğimiz zaman hukuki açıdan da yapılması gereken adımlar, e, atılması gereken, izlenmesi gereken stratejiler olduğunu görüyoruz. Ve çok hızlı bir şekilde orada bir siber olay olduğu zaman gerekli analizlerin yapılması, eğer siber saldırıdan etkilenen sistemler varsa onların sistemden hemen ayrılması gerekiyor. Tabii bir siber saldırının oluşturduğu panik ortamı içerisinde bunları çok dikkatli bir şekilde yapmak mümkün olmayabilir. İşte dediğim gibi burada e, bu planın e, siber olay yönetimi dokümanının çok önceden e, hazırlanmış olması gerekiyor. Dedik siber güvenliğin o zaman özetlememiz gerekirse disiplinler arası bir alan olduğunu kesinlikle unutmuyoruz. E, etrafımızda kullandığımız çeşitli işletim sistemleri var. Bunlarda mutlaka en son sürümlerin yüklenip yüklenmediğinden emin olmak gerekiyor. Bugün baktığımız zaman siber saldırılar öyle bir şekilde kapımıza dayandı ki insanların evlerinde kullandıkları modemler hacklenebiliyor. Ve siber saldırganlar evlerde kullanılan modemleri bir atlama tahtası olarak kullanarak içeri sızabiliyorlar. Ve aynı şekilde baktığımız zaman kablosuz ağlarla çevriliyiz. Ee, bu kablosuz ağlara yönelik gelebilecek saldırıları e, mutlaka yönetmemiz lazım. Açıkçası şu an basit bir kablolama sistemi kullandığımız zaman bu kablolama sistemindeki kullandığımız kablolar aynı şekilde bir anten gibi çalışmakta ve içerideki e, iletişimle ilgili bilgileri dışarı sızmasına sebep olabilmektedir. Dolayısıyla iyi bir bilgi güvenliğinin ilk başta bir kablolama sisteminden kaynaklandığı, oradan başlaması gerektiğini de ileri sürebiliriz. Bu da yani böyle bir bakış açısı da nedir? Elektronik mühendisliği bakış açısı olacaktır. Yani bilgi güvenliğinin hassas olduğu yerlerde bizim hani o bilgisayarlara taktığımız işte kategori beş diye e, tabir ettiğimiz kablolama tiplerinin yerine işte shielded twisted pair dediğimiz dışında korumasının olduğu ve verileri dışarıya iletmeyecek tarzdaki kablolamanın kullanılması gerekir. Ya da bu konuda bir hassasiyet varsa fiber optik kablolar kullanılarak bu sistemin daha en baştan tasarlanması gerekir.
Bilgi güvenliği dediğimiz zaman bu bilginin dışarı sızdırılmaması için her zaman bilgi sistemleri de kullanılmayabiliyor. Baktığımız zaman işte casus filmlerinden en çok bunlara şahit olabiliyoruz. Pencerelerdeki titreşimden ya da içeriye görsel bakma imkanı varsa içerideki eşyaların titreşiminden, içeride konuşulanlarla ilgili bilgileri edinebildiklerini de görüyoruz. Böyle bir bakış açısında bulunduğumuz zaman verilerin dışarıya sızmaması için, veri gizliliğinin sağlanabilmesi için görüldüğü gibi burada hem bir bilgisayar mühendisi gibi düşünmek gerekiyor, hem bir elektronik mühendisi gibi düşünmek gerekiyor, hem hukuki açıdan düşünmek gerekiyor, hem uluslararası ilişkiler açısından düşünmek gerekiyor. Hani burada bir örnek daha vermem gerekirse, şu an Avrupa Birliği'nde şunu görüyoruz. G D P R dediğimiz General Data Protection Regulation var. Ve uluslararası ticaret yapacağınız zaman Avrupa Birliği'nin bu e, kişisel verilerin korunmasıyla ilgili yasasıyla uyumu sağlamanız gerekiyor. Demek ki e, siber güvenlik çok disiplinler, disiplinler arası bir alan olduğu için bizim her alanda, her seviyede, üniversitelerdeki her bölümde bu konuyu anlatmamız, öğretmemiz, bu konuda öğrencilerimize vizyon kazandırmamız gerekiyor. Burada beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Etkinliği ben de takip ediyorum. Ee, çok güzel bir etkinlik. Teşekkür ediyorum.